Olan taban fiyatı cumartesi günü Ordu'da Erdoğan açıkladı. Şu anda üreticilerimiz yavaş yavaş fındık bahçelerine girdi ve hasat için çalışmalara başladı ama çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadı ve bu yılda maalesef umutlarını ertelemek zorunda kaldı. Fındık üreticisi tarihin en büyük aldatmacasıyla karşı karşıyadır. Erdoğan hafta sonu açıkladığı fiyat tek kelimeyle siyasi kurnazlıktır. Buradan tekrar ifade etmek istiyoruz. Fındığın gerçek fiyatı Erdoğan'ın açıkladığı gibi elli dört lira değildir. Fındık fiyatı ayrı, alan desteği ve gübre desteği ayrı hesaplanır. Ama Erdoğan siyasi kurnazlıkla elli dört lira açıklayarak destekler düşüldüğünde bu iktidarın fındığa layık gördüğü rakam aslında elli dört lira değil elli iki liradır. Kaldı ki Toprak Mahsulleri Ofisi bugün bir açıklama yaparak da Erdoğan'ı yalanlamıştır. Resmi açıklamaya göre Sivri kalite fındık fiyatı elli bir, Levant kalite fiyatı elli iki, Giresun kalite fiyatı ise elli üç liradır. Yani Erdoğan Anadolu Altınordu Meydanı'ndan gerçek fındık fiyatını açıklamaktan korkmuştur. Tüm destekleri de fiyatın üstüne ekleyerek açıkça üreticinin aklıyla alay etmiştir. Ayrıca aldığımız bilgilere göre Toprak Mahsulleri Ofisi bu düşük fiyatlar üzerinden de bir de hizmet bedeli kesintisi yapmayı düşünmektedir. Eğer bu kesinti de yapılırsa Giresun kalite fındık elli bir lira doksan dört kuruşa, Levant kalite fındık ise elli lira doksan kuruşa düşecektir. Buradan uyarıyoruz. Zaten fiyatları kuşa çevirdiniz. Bu kesinti yapılırsa ortaya çıkacak olan durum tam bir mağduriyet, tam bir rezalet olacaktır. Bu konunun da sonuna kadar takipçisi olacağız. Açıklanan gerçek fiyat üzerinden bir kesinti yapılmasa dahi elli iki liralık fiyat bugünün döviz kuruyla hesaplandığında iki nokta dokuz dolara gelmektedir. Bu rakam geçen yılki üç nokta bir doların da altındadır. Yani fındığın dolar bazında da değeri maalesef azaltılmıştır. Dünyadaki fındık üretimi düşmüşken fındığın dolar bazındaki değerini düşürmek üreticiye ihanet etmektir, kul hakkı yemektir. Bu fiyat üreticinin değil, gizli ellerin fiyatıdır. Bu fiyat fındığı dolarla ucuza toplamak isteyen yabancı şirketleri sevindiren bir fiyattır.
Biz de üretici de fındıktan dört dolar istemiştik. Sayın Genel Başkanımız Ordu'ya gittiğinde de daha sonrasında da dört doların altına düşmemesi gerektiğini, üreticinin alın terinin karşılığı olan en az asgari olarak taban fiyatın dört dolar olmasını söylemişti. Yani dört dolar bugünün kuruyla yetmiş iki lira. Ancak iktidar bu rakamdan yirmi lira eksik fiyat vermiştir. Bu yirmi lira kimin cebine girdi? Kimler faydalandı? Onu üreticimiz de biz de biliyoruz. O gizli eller, o fındık kurtları maalesef üreticinin alın terini çalanlardan da mutlaka hesap soracağız. Sadece iki bin yirmi yılında bir yabancı fındık şirketine altı yüz altmış yedi milyon lira teşvik verdiniz. Ya benim yerli ihracatçım, sanayicim can çekişirken zaten her yıl fındık üzerinden manipülasyon yaparken bu yabancı firma yetmedi, bir de teşvik verdiniz. Bu ayıp da size yeter. Gerçekten bunu anlamakta zorluk çekiyoruz. Parayı fındık üreticisinin cebinden çekip birilerinin cebine aktarmak bu ülkenin üreticisine ihanet etmek demektir. Bu iktidar da fiyatları manipüle ederek kendi üreticisine tuzak kuran bir iktidardır. Fındıktaki üretim maliyeti geçen yıla göre kat be kat artmasına rağmen gübre, ilaç, akaryakıt fiyatları, işçi ücretleri üç beş kat artış göstermesine rağmen fındık maalesef iki kat bile artmamıştır. Erdoğan açıkladığı fiyatla ağır maliyetler altında ezilen üreticinin sırtına bir darbe daha vurulmuştur. Herkes biliyor ki bu fiyat zaman içinde serbest piyasada daha da altında gerçekleşecektir. Kazanan yine maalesef gizli eller, yabancı işbirlikçiler olacaktır. Bir diğer konu da nakliye ücretleridir. Akaryakıt fiyatları hesaplandığında yaklaşık bir ton fındığın T M O'ya nakliyesi yaklaşık bin lira civarındadır. Şimdi siz taban fiyat açıkladınız ama kesinti yapacaksınız, efendim masraf diyeceksiniz, üretici harmanından fındığı T M O'ya getirecek, artı bir maliyet. Bu da gene üreticinin sırtına binecek. Hiç değilse Toprak Mahsulleri Ofisi alım alanlarını, mübaya alanlarını artırsın, her ilçeye alım merkezleri kursun da üreticinin üstündeki bu yükü, nakliye ücretini bir nebze olsun azalsın. Ama biliyorum ki gene cekla cakla geçireceksiniz. Gene maalesef mağdur olan üreticimiz olacak.
Ama şunun bilinmesini isteriz. Bu iktidar maalesef çiftçiyi ezen bir iktidar. Bu iktidar yabancı üreticilere çalışan, yabancı firmalara çalışan bir iktidar. Üreticisini mağdur eden bir iktidar. Ama sözümüz sözdür. Gitmekte olan bu iktidar bu yıl fındık fiyatını son kez açıklamıştır. Gelecek yılın fiyatı Millet İttifakı iktidarı tarafından belirlenecek ve sadece taban fiyat tartışmasıyla fındıktaki gerçek sorunları da görmezden gelinmeyecektir. Her yıl bize taban fiyatı önümüze koyarak fındığın uzun vadede çözümlerini hep erteleyen bu iktidar inşallah göreve geldiğimizde uzun vadeli planlarla hem asgari fındık taban fiyatını üreticimizi memnun eder hale getireceğiz, hem de fındığın bugüne kadar kronikleşmiş sorunlarını da mutlaka çözeceğiz ve bu iktidar fındık üreticisinin de tokatını yiyecek ve ilk seçimde gidecektir. İşte o zaman fındık üreticisi alnın, alın terinin gerçek karşılığını, o bir yıl beklediği çocuğunun evlilik düğün parasını, okul parasını çıkarmış olacak ve fındık yabancılara peşkeş çekilmemiş olacaktır. Bu duygularla yeni sezonun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ama fındığın sorunlarının da fiyatının da takipçisi olacağız ve fındık kurtlarını da ifşa edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.